Pilav bir şey diyeceğim.
Ya söyler misin?
Delikanlı gibi söyle. Yakışıklı çocuk mu lan bu?
Var gideri var.
Bu Nihat var ya, yakışıklı çocuk mu sence?
Diyorum ya sağır.
Ne dedin?
Sağ değil de duyamadım ya. Kulaklıkta bir sorun var. Sağ dedim. Ayıp oluyor ya oğlum. Senin gibi güzel kıza yakışmıyor.
Efendim? Ne dedim ki ben?
Senin
Aa.
diyorsun ki sağır.
Hayır, ben Adıl'a dedim onu.
Ha, bana mı dedin sen sağır diye?
Ha,
Vay be. Pilav, sana peki bir iki tane soru sorabilir miyim?
Boş sorular sormam olur mu?
Hayır, tabii ki de.
yakıyorsun.
Pilav, bir şey diyeceğim. Harbiden ben çok nadiren güzel kızlar görürüm de bu oyun ama sen çok güzel bir kızsın gerçekten.
Hı. Teşekkür ederim, teşekkür
Pilav kaç yaşındasın?
Aynen.
ederim.
Manzaranın, manzaranın, manzaranın güzelliğine bak ya.
Ben çok küçüğüm.
Yaşın kaç?
Deniz bile örtülmüş.
Yaşın kaç?
Ben 17 yaşındayım.
Oha.
%18.
Aynen.
Pilav, güzelliğin denizi tutmuş ha.
İyi güzel o zaman. Güzelliğimde yazı tutmuşsun. Problem yok. Güzelim demektir.
Evet, güzelsin.
Teşekkür ederim.
Kim sana söyledi ki çirkinsin?
Hayır.
Valla hep bana çirkinsin diyorlar.
Instagram'ını alabilir miyim?
Evet, doğru diyorsun aslında. Şu tipe baksana, götüme benziyorsun Pilav ya. Gehibe. Göt. Ha sen ne zındırsan. E zındır, niye takımda atırsan beni?
Aa yaxşı abi, abi yaxşı.
Pilav bir şey değil mi? Tam bir götüme benziyorsun yani. Kusura bakma da. Ay böyle. Oh, göt kimi qalarsan belə.